Dereceye giren arkadaşlarımız için bir ödül töreni düzenlenecek ve birinci olan arkadaşımızın mektubunu dinleyeceğiz.
Değerli misafirlerimiz, şimdi günün anlam ve önemiyle ilgili açılış konuşması yapmak üzere okulumuz Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni İsmail Dalahmetoğlu'nu huzurlarınıza davet ediyorum.
Sayın İlçe Müftüm, Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım ve kıymetli öğrenciler. Kutlu Doğum programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerime müjdecimiz, kurtarıcımız, kutlu Nebimize selavat getirerek başlamak istiyorum. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala ali Seyyidina Muhammed. Salat ve selam sevgili Peygamberimizin üzerine olsun. Evet değerli misafirler, 14-20 Nisan arası Kutlu Doğum Haftası olarak kutlanmaktadır. Peygamberimizin doğumunun 1442. yıl dönümü münasebetiyle bir program hazırladık. Bu programı hazırlamamızın temel gayesi, Kutlu Doğum programlarının hazırlanmasındaki temel neden, Hz. Muhammed'i tanımak, anlamak, onun sünnetlerini öğrenmek, bu vesile ile ona çokça selavat getirmek, velhasıl Allah'ın rızasını kazanmaktır. Allah'ın rızasını kazanmanın temel yolu da Muhammedi bir ahlakı yaşamaktan ve yaşatmaktan geçer. İnşallah bizler de hepimiz işlerimizde, davranışlarımızda, hareketlerimizde, hayatımızın her zerresinde ve karesinde, öğrenciliğimizde, öğretmenliğimizde, idareciliğimizde birer eş olarak, birer anne baba olarak, birer evlat olarak Peygamberimizin yüce ahlakını ve onun sünnetlerini hayatımıza düstur edenlerden oluruz. Hazırlamış olduğumuz program, okyanusta bir damla su misali de olsa inşallah kalplerimizde manevi uyanışa vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz eder. Teşrifleriniz için hepinize yürekten teşekkür eder. En içten dua ve muhabbetlerimi sunarım.
Hocamıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Programımıza sözlerin en güzeli, gönüllerin şifası Kur'an-ı Kerim ile başlıyoruz. Kur'an-ı Kerim okumak üzere 10A sınıfından İsa Kümük arkadaşımızı sahneye davet ediyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabri ve's-salâh. İnnallâhe ma'as-sâbirîn. Ve lâ tegûlû limen yuqtelu fî sebîlillâhi emvât bel ahyâ'un velâkin lâ teş'urûn. Ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvâli vel enfusi ve't-temerât ve beşşiris sâbirîn. Ellezîne izâ asâbethum musîbetun قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Sadakallahul azim. Lillahi Teala'l-Fatiha.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Ağzına yüreğine sağlık. Şimdi de peygamber sevgisini dile getiren Gelseydin adlı şiir okumak üzere 12B sınıfından Büşra Nur Bodur'u sahneye davet ediyorum.
Sevgili Ümmü Mektum gibi seni görmeden sana sesleniyoruz. Alıp verdiğin nefesi duyar gibi, sanki açınca gözlerimizi seni görecekmişiz gibi sana sesleniyoruz. Senin huzurunda ses yükselmez. Edeple konuşulur, edeple susulur. Hele biz ki bu kapının dilencileri, el açıp beklemekten başka bize bir şey düşmezdi ama şu araya giren yıllar olmasa, Medine'ne uzak yollar olmasa, ismin anılınca yürek yanmasa, kapında beklemekten başka bize bir şey düşmezdi. Bekliyoruz sultanım, rüyada olsa bile, belki teşrif edersin diye, hem de hiç kimseyi beklemediğimiz gibi seni bekliyoruz. Gelseydin bizim için cennet olurdu gelişin. Gelseydin saadetli asrından gönderdiğin selamını, kardeşlerim deyişini birbirimize nasıl anlattığımızı görürdün. Gelseydin, dolaşsaydın sofralarımızı, bir tabak fazla görecektin, bir bardak, bir kaşık fazla ve sofrada bir yer boş, baş köşe, ola ki sen lütfeder gelirsin diye. Gelseydin, dolaşsaydın gecelerimizi, o kutlu doğum gecelerini. Anneler görecekti, yeni doğmuşsun gibi, yeryüzünü yeni teşrif etmişsin gibi, mışıl mışıl uyuyasın diye. Seni hayalen sabahlara kadar ayaklarında sallayan anneler görecekti. Sevgili, gelseydin Medine-i Münevvere'den dünyaya yayılan ashabın gibi, Eyüp Sultan gibi, Ka'b bin Malik gibi bir fecir vaktinde henüz
20'sinde, 25'inde bırakarak yurtlarını, ocaklarını, hedeflerine ilahi rızayı koyan, arkalarına bakmayı arsayan yiğitler görecektin. Onlar senin yiğidin. Elleri, o öpülesi elleri, kim bilir hangi memleketin soğuklarında üşürken senin köyünün hayaliyle ısındılar. Gelseydin, gecenin zifiri karanlığında, uykunun en tatlı aralığında, Rabiatül Adeviye gibi Rabbi ile baş başa gençler görecektin. Gözyaşı dökerken günahlarına, Veysel Karani'den istediğin gibi insanlığa dua eden gençler görecektin. Gelseydin, asr-ı saadet gibi olmasa da koklanmaya değer güllerimiz vardı. Yine senin ikliminde yetişen. Ama sen gelseydin, dikenler bile gül kokardı efendim. Seninle göz göze gelmeden gizli gizli seni seyretmek. Hazreti Vahşi gibi. Hani sen Hane-i Saadet'ten Mescid-i Nebevi'ye giderken Ayşe annemiz ardından hayran hayran bakardı. Seni mescidin önünde bekleyen ashabınınsa bakışları yerdeydi. Edepten göz göze gelemezlerdi. Sen de mütebessim çehrenle nazar ederdin. Mütebessim çehreni bir Ebu Bekir görürdü, bir de Ömer. Şimdi okununca ezanı Muhammed'i, pencerelerde, kapı önlerinde seni bekleyen nemli gözler var. Gelseydin ve yürüyüp geçseydin önümüzden, gülleri bayıltan o enfes kokunu çekerdik içimize. Sevgili, hakiki aşıkların sana doğru uçarken, bizim bu yaptığımız yolda emeklemekti. Dünya güzelliğiyle kollarını açarken, bize düşen el açıp kapında beklemekti. Sevgili, bekliyoruz.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Allah Celle Celaluhu da Ahzab suresi 21. ayeti kerimesinde bizlere hitaben şöyle buyuruyor. Andolsun Allah'ın Resulüne sizin için, Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar için ve
Allah'ı çok ananlar için güzel bir örnek vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir çıkar veya dünyevi bir kazanç düşünmeden hayatı boyunca Allah'ın rızası, rahmetini kazanmak için çaba göstermiştir. Bizler de Peygamberimizin örnek ahlakını ferdi ve sosyal hayatımızın temeline koymalıyız. Onun şefkatini, merhametini, affediciliğini, kolaylaştırıcılığını, yardımseverliğini, alçak gönüllülüğünü, dürüstlüğünü, sözüne sadakatini, cesaretini, dünyanın geçici menfaatlerine değer vermeyişini, şükrünü, sabrını, azmini, cana yakınlılığını, tatlı dilliliğini, velhasıl burada sayamayacağımız bütün güzel hasletlerini içimize sindirip karakter haline getirmeyi hayat gayesi edinmeliyiz. Şimdi de fotoğrafların diliyle Hazreti Muhammed'den kısa hadisler adlı slayt gösterisini izliyoruz.
Bitti mi? Canım. Terledi. Hasan ne terledi? Hasan beni hiç çekmiyor. He.
Peygamberimizin yüce ahlakını anlatan "Sizin hiç böyle bir dostunuz oldu mu?" adlı yazıyı okumak üzere 12B sınıfından Seher Geleş'i sahneye davet ediyorum.
Aşkan, aşkan, aşkan.